Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika ve inanılmaz lezzetli limon kremasıyla şahane bir limonlu kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle limon kremamızı hazırlayarak başlayalım. Bunun için küçük bir sos tenceresine üç yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı nişastayı alıyorum. Ve üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağından bir parmak eksik şeker, üç tane yumurta sarısı, iki tane limon kabuğu rendesi, bir paket vanilya, yarım çay bardağı limon suyu ve çay kaşığının ucuyla zerdeçal ilave ediyorum. Bu arada yine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki su bardağı suyum ve bir su bardağı da sütüm var. Şimdi bir su bardağı suyu ekliyorum ve homojen bir kıvam alana kadar çırpma teliyle karıştırıyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki hazırlamış olduğumuz limon sosuyla ben birkaç tane tarif hazırladım. Kurabiye hamuru için oldukça fazla. O yüzden sizler ölçüyü yarıya düşürebilirsiniz ya da farklı tarifler hazırlayabilirsiniz. Evet, videoda gördüğünüz gibi homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra kalan suyu ve sütü de ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve sosu kısık ateşte başından hiç ayrılmadan ve sürekli karıştırarak pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağla beraber yağ içerisinde eriyip homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ve daha sonra sosu pürüzsüz bir kıvama gelmesi için tel süzgeçten geçiriyorum. Ve süzgeçten geçirmiş olduğum sosu arada sırada çırpma teliyle karıştırmak suretiyle soğumaya bırakıyorum. Ve arada sırada karıştırarak pişirmiş olduğum sosu iyice soğuttum. Şimdi mikserin yüksek devrinde yaklaşık iki üç dakika çırpıyorum.
Ve iki üç dakikanın sonunda harika bir kıvama geldi ve limon kremamız hazır sayılır. Söylemiş olduğum gibi birçok tarifte bu kremayı kullanabilirsiniz. Özellikle cheesecake'lere çok yakışıyor gerçekten. Evet, bir spatula ile kenarlarını şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir poşet kapatıyorum ve yaklaşık iki saat dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi kurabiyemizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşamış olan yüz elli gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine iki tane yumurta sarısı ve yarım su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum ve şimdi malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Ve malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra içine iki yemek kaşığı mısır nişastası ve bir paket vanilya ilave ediyorum. Şimdi hamur yoğurma kabında biraz toparlanana kadar azar azar un ilave ediyorum ve ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi kurabiyelerde un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda iki buçuk ile üç su bardağı arasında un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak ve kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Şimdi kurabiyelere şekil vermeye geçmeden önce videoda gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünde kopartarak yuvarlıyorum ve bir kenara alıyorum ve hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde yuvarlayarak tamamlıyorum. Evet, kurabiyelerin hepsini aynı şekilde yuvarladıktan sonra şimdi küçük bir bıçağın ters tarafıyla aynen videoda gördüğünüz gibi kurabiyelere çizikler atıyorum. Ve gördüğünüz gibi şeklini tamamladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve ben şimdi kurabiyelerin hepsini aynı şekilde tamamlıyorum.
Evet, kurabiyeleri tamamladım ve bu arada fırınımı da alt üst yüz yetmiş derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken gördüğünüz gibi bir merdanenin sapıyla tam ortalarına bastırıyorum ve hepsine aynı işlemi uyguladıktan sonra kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırında tam yirmi beş dakika pişirdim. Bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden aynen videoda gördüğünüz gibi kurabiyeler pembeleştiğinde fırından çıkartabilirsiniz. Kurabiyeleri fırından alır almaz pişerken biraz kabardıkları için sıcakken hemen parmağımla bastırıyorum gördüğünüz gibi ve iyice soğuduktan sonra bir servis tabağına aldım ve sıkma torbasına hazırlamış olduğum kremayı koydum ve şimdi boşluklara sıkıyorum. Daha sonra kurabiyelerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli, harika bir kurabiye oldu gerçekten. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve ben de sizlere mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.